Giriyoruz Oğuzhan, yavaş bas. Önüne bak. Yavaş bas. Hızlı basma. Mağaraya girdik şu anda. Mağaranın içindeyiz. Mağaranın içindeyiz şu an. En içindeyiz şu anda. Mağaranın içindeyiz. Oğuzhan, mağaranın dibi burası. Evet, mağaranın dibi burası. En dibi burası işte. Mağaranın. Mağaranın buradayız. Buradan çıkış. Çıkış burada. Fakat en dibi burası. Korkutucu. Değil mi Oğuzhan?
Evet, korkutucu.
Evet. Oğlumla beraber geldim, Oğuzhan'la. Oğuzhan, nasıl bir yer burası?
Issız yer.
Issız yer değil mi Oğuzhan?
Evet.
Evet.
Buraya geldiğimiz ya gelinmez.
Cehennem mağarasıymış. Cennet mağarasıymış burası. Cennet burası, cehennem yukarıda. Böyle bir yer. Aynen aşkım. Aynen. Tabii platform yapmışlar. İnsanlar gelsin. Bak nem var yerde. Nemden dolayı. Böyle bir yer. Evet. Çok ıssız bir yer. Çok ıssız bir yer. Sarkıt var bir tane. Evet. Mağarada sarkıtlar var.
Evet.
Sarkıtlar var. Nemli. Nemli sarkıtlar var. Evet. Sarkıtlar var. Evet, burada da var böyle.
Eski zaman insanlar arayacağım.
Burada var böyle. Burada mağara böyle. Buradan gidiyoruz. Mağaranın tepesi.
Niye düştün? Yaptın ya. Bak şöyle geç. Bak. Şöyle geç lan.
Çıkış orada. Mağaranın içindeyiz şu an. Oğuzhan'la beraber. Oğuzhan bana bak. Neredeyiz biz Oğuzhan?
Mağaranın içindeyiz.
Evet aşkım. Mağaranın içine indik şu anda.
Evet.
Cennet mağarası diyorlarmış buraya.
Evet.
Ya geçsene. Geç.
Evet, diğerler çak toprak var, taş var. Evet, ışıklandırma yapmışlar mağaranın buralara. İnsanlar gelip gitsin diye.
İnsan yapmamış da bizimki de içine tıkılmış.
Evet.
Ha, şekilde olduğu gibi çık oraya dur. Yani burayı şey yapmışlar, neydi ismi?
Evet.
Soymuşlardır yani. Bizimki de burayı sağlam bırakır mı? Altın var diye.
Baksana devasa bir şey ya. Ama var ya şu onlar kafamıza bir düşse öldürür bizi ha kral.
Abi çok tehlikeli ya.
Hala.
Lan diye. Sesi çıkartıyor.
Evet. Önce seyfi çekeyim.